Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere G D X B M dört yüz watt üçlü paraflaş setini tanıtacağım. Dilerseniz ilk önce içeriye bir bakalım. Çantayı açtığımızda karşımıza üç adet iki metrelik kalın ayak, iki adet altmışa doksan softbox, bir adet tas, renk filtreleri ve petek çıkmakta. Ayrıca bir de tetikleyicimiz mevcut. Dilerseniz önce taslarımızı, kafa flaşlarımızı ve softboxlarımızı inceleyelim. Evet, şu an elimde G D X B M dört yüzün paraflaşı bulunmakta. Dilerseniz kısaca arkada olan tuşlardan sizlere biraz bahsedeyim. Burada görmüş olduğunuz ilk önce açma kapatma tuşumuz var. Daha sonra ufak bir gösterge panelimiz. Burada ses, burada test tuşumuz var. Buradaki tuş odak ışığımızdır. Buna bastığımızda odak ışığının gücünü ayarlarız. Eğer basmazsanız bunu ayarlayamazsınız. Burada ışığın derecesini ayarlayacağımız artı eksi, artı eksi tuşlarımız var. Burada da fotoseli ayarlayabileceğimiz tuşumuz var. beş adet kanalı ayarlayabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuzda tetikleyici girişimiz. Dilerseniz bir de elektriğe bağlayıp öyle bir test edelim. Ürünün önündeki kapağı açmak için şuradaki tuşu hafifçe çekip yana doğru çevirirseniz ürün açılır. Işığı açtığımızda sesi duyduk. Buradaki ses kapattığınızda ürünü hiçbir şekilde patladığında ses çıkartmaz. Ama açarsanız her çektikten sonra bu sesi duyarsınız. Ayarlamak için de ışığın gücünü buradan artı eksi tuşlarıyla bakın ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi sesi kapatarak bundan bu şekilde sessizce ayarlayabilirsiniz. Önde bulunan pozlama ışığını bu tuşa basarak açarsanız ışığın gücünü artıp arttırıp aşağı tuşla kısabiliriz. Test tuşumuzda flaşımızın patlamasını sağlar. Dilerseniz bir de softbox'ını görelim. Ürünle beraber gelen altmışa doksan softbox'ımız. Dilerseniz bunu nasıl takıldığını size şöylece göstereyim. Şu şekilde dişleri tamamen buraya denk getiriyoruz. Yana doğru çevirdiğimizde bu sesi duyduğumuz anda softbox'ımız kilitlenir. Bu şekilde tekrar kullanıma hazır hale gelir. Açıp tekrar kullanmaya devam edebiliriz.